Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Muhteşem oyuncu Elçin Sangu ve yakışıklı, başarılı oyuncu e, Barış Arduç'tan yepyeni kareleri sizler için bir araya getirdim. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Barış Arduç ve e, Elçin Sangu Kiralık Aşk dizisinde birlikte başrolü paylaştılar ve her ikisi başarılı oyunculuklarıyla herkesi kendilerine hayran bıraktılar. Yıllar geçse de e, Elçin Sangu ve Barış Arduç hayranları onları yine izlemekte devam ediyor. Biz de e, çiftimizin fanları için, hayranları için muhteşem görüntüleri bir araya getirip her daim sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmanız yeterli. Hoşça kalın, iyi seyirler.